Sevgili seyirciler, Kayseri'den Toprağın oğlu gelmiş. Toprağın oğlu, niye abi Toprağın oğlu?
Kocaeli'yi gördüm şapkasıyla.
Toprağı çok sevdiğimiz için.
Yani senden başka var mı Toprağın oğlu?
Kayseri'de yok. Konya'da varsa bilmiyorum.
Türkiye'de yok. Türkiye'de. Yok.
Peki abi Toprağın oğlu e, neden Toprağın oğlu denmiştir sence?
Topraktan geldiği için, toprak ağası olduğu için.
Hepimiz topraktan geldi de o ağa mı?
Aa, toprak ağası.
Toprağın oğlu esas on yaşındayken bir yetmiş yaşında haceminin tarlasını aldığımızdan kaldı.
Öyle mi?
yetmiş yaşında bir haceminin tarlasını almaya kalktık. Bana kadar bebe gelmiş de tarlam elimden alacak diye esas o namı oradan aldık yani toprağın oğlu diye.
Kaç dönüm var abi?
Bin dönüm var.
Ne ekiyorsun abinin dönümden?
Pancar, ayçiçeği, buğday ekiyor.
Ya bu kadar toprağı ne yapacaksın? Ayıp değil mi?
Mezar yaptıracak.
Daha da almaya uğraşıyor.
Abi öbür tarafa giderken toprağı mı götüreceksin?
Toprağa götürmüyor da mücadeleyi elden bırakmayacağım. Bıraktığım gün gittin.
E, e, şeye, tarlayı ekerken neyle ekiyorsun?
Müpserimiz var.
Adı nedir, namı nedir?
Şakalak kullanıyor.
Ciddi misin yoksa laf olsun?
Gerçek, gerçek.
Canım.
Hep malzemelerimi şakalak kullanıyorum.
Gerçekten.
Pancar müpseri de, e, ekim müpseri de üç seneden üç seneye değiştiririm zaten müpserlerimi.
Peki şakalak sana ne kazandırdı abi? Ne avantajlar var şakalak mibzerin?
Şakalak müpserin e, Kayseri'de bayisinden yakın olduğu için bir bozulma anında falan telefon ettiğimiz için aniden geliyorlar.
Yedek parçası olur.
Yedek
Sen uzak uzakta olsaydın gelir miydi Üçel?
Üçel gelirdi.
Gelir değil mi?
Üçeli tercih ediyor. Biz de üçelden alıyor zaten.
Evet. Toprağın oğlu Üçel.
Evet. Evet.
Peki e, Recep Cingöz tanıyor mu?
Recep Cingöz sizsiniz herhalde.
Herhalde benim yani de.
Evet.
Yani nasıl buluyorsun bizim programları?
Vallahi sizin programını izliyorum. Çok e, seviyorum programınızı. Hele bir de şu giden belediyeler hakkında konuştuğunuzu daha çok seviyorum. Bizim de belediyemiz gitti. Biz de bağrımız çok yanık. Bizi de tuttular, otuz kilometre yere bağladılar. Ne belediye olduğumuz belli, ne köy olduğumuz belli şimdi.
Mahalle bile değil.
Mahalle oldu.
Evet.
Yani mahalle olmak daha iyi değil mi?
İdeal. Ee,
Koyun özelliği vardı abi. Şimdi adam senin arazinde tasarruf yapıyor, senin hiç haberin olmuyor. Ama köyde öyle değildi.
Peki e, sizin belediyede ne kadar kamusal alanınız vardı?
Meralarımız parsellendi.
Ne kadardı önceden köy tüzel kişiliğinde?
seksen bin dönüm arazimiz vardı bizim. seksen bin dönüm koyun kendi alanı.
Gitti mi şimdi? Ha köyün.
Köyün kendi alanı.
Dolayısıyla bunların hepsi e, büyükşehir belediyelerine gitti.
Vallahi şimdi hiç haberimiz olmuyor. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar?
Büyükşehir Belediyesi elimizden aldı her yeri şimdi.
Toprağına sahip çık.
Biz de
Toprağın oğlu toprağına sahip çıkacak, mücadele ediyor.
Artık ben bir televizyon programı daha yaparsam ismini buldum. Toprağın oğlu.
Tamam. Kayseri'ye beklerim bir gün.
Tamam. Teşekkür ederim.
Kayseri'ye girişte e, asfalt kenarında benim evimde yakın.
Telefon ederim abi.
Tamam. sıfır beş yüz otuz altı otuz.
Dur dur söyleme
dur dur orada
Tamam.
abi yayın.
verme ki toprağın onu tüm ararlar.
Söylemiyor.
<laughs>
Herkes arar abi, meşhur olursun.
Teş-
Verme, benim e, telefonu kaydederiz sonra.
Tamam.
Gel abi şöyle.
Bu da köyümüzün kocalısı.
Ney?
Kocaeli.
Hoca Ali. Niye Hoca Ali demişler? Hoca mısın?
Koca, Kocaeli.
Ha, Hoca Ali.
Şimdi herkesin bir namı var ya, bunu toprağın oğlu bizimkinde işte koca. Yalnız geçen dönemde de muhtardım köyde.
Sen şimdi muhtardın ama şimdi artık köy muhtarlıklar mahalle oldu abi. Sıradan bir e, köy muhtar oldu artık onlar.
Doğru da şimdi gene aynı devam ediyor muhtarlık. İşte muhtarlık yine devam ediyor. Bizim inişte olur.
Muhtarlıklar biraz daha özelleşti, güzelleşti.
Bundan biz de devamlı zaten eker dikerek zaten.
Çünkü
Devamlı bin ton, bin üç yüz ton da pancar yatırırız.
Kaç şey dönem muhtarlık yaptın?
Bir dönem.
Bir dönem mi? Niye çalışmadın da oy mu vermediler?
Yok yok. Ben kendim olmak istemedim.
He, yengemiz mi vermedi?
Yok, yenge de izin de vermedi doğru.
Yenge bundan çalışkan.
Çalışkan mı?
Yenge bundan çalışkan.
Ha belli, çalışmamış zaten Koca Ali yani.
<laughs> Yok yok, çok çalıştım çok.
Koca Ali e, başarılı bir muhtarmış. Ben tahmin edebiliyorum. Abi Allah kolaylık versin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Müdürüm, Kayseri'ye gelirsen toprağın oğluna misafir etmeye beklerim seni.
Tamam abi. Oraya gelince de telefon açmaması yapma mı?
İnşallah.
Tamam tamam.
Evet sevgili seyirciler.
Kolay gelsin.
Toprağın oğlu davet etti. Tabii biz Bekir Türkmen'in de yanımıza alırız. Koca Ali de var, o da şahit. Eğer bizim bizi davet ettiler, biz geldiğimizde bize bakmazlarsa milyonların karşısında toprağın oğlunu toprağa gömeriz.
Tamam aynı aynı.